Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Telegram'da sınırsız Litecoin kazanabileceğiniz Telegram adresini tanıtacağım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere ödeme kanıtını da hemen size göstereyim. Yani yalan olmasın, yani bu %100 ödüyor. Ben de dedim belki ödemez ama ödüyor arkadaşlar. Size linki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan şey olabilirsiniz. History'e basıyorum buradan. Bakınız çekimim bu. 32.369 Litoshi çekmişim. LTC çekmişim. Peki nasıl kazanılıyor bu LTC'ler? Şuradan visit sites diyorsunuz. Size diyor bir siteye tıklayın. Siteye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Siteye tıklıyorsunuz ve 10 saniye beklemeniz lazım. Litecoin kazanabilmeniz için. Gördüğünüz üzere şimdi mesaj gelecek yukarıda. Şimdi bize bir şey diyecek orada. Diyor 10 saniye burada bekle, ben sana Litecoin vereceğim. Ve verdiği gördüğünüz üzere şu an bizi bir bazen şeye de atabiliyor. Nedir adı? Söyleyin. Başka Telegram kanalına da atıyor. Oradan da kazancınızı sağlayabilirsiniz. Telegram'dan yani size linki aşağıda bırakacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz. Sınırsız Litecoin kazanıyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.